AK Parti bir yandan Doğu Perinçek'i kazanmaya çalışıyor, öbür yandan M H P ile ilişkilerini geliştirmeye çalışıyor. Hatta acaba İYİ Parti ile de bir temas kurulacak mı deniyordu. Ama kendi içinde iki yeni parti doğdu. Davutoğlu'nun Gelecek Partisi ile Babacan'ın Deva Partisi. Bakalım gelecekteki siyasi sorunlar için deva olabilecekler mi? İşin ilginç yanı her ikisi de AK Parti'de aynı zamanda bakanlık yapmalarına rağmen bugüne kadar böyle açık resmen bir araya gelip işte bundan sonra da istikşafi görüşmeleri devam edecek şeklinde bir açıklama yapmamışlardı. Bugün bir araya geldiler. Bu da bundan sonra da seçim ittifakı anlamında. Aslında her iki partinin de şu anki durumu itibariyle seçime katılması pek mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla seçime katılma hakkı olan başka bir partiyle daha birleşebilirler. Ya da ikisi bir araya gelip başka bir grubu olan parti ya da bir başka seçime katılma imkanı mecliste grup oluşturması. Yani İYİ Parti'den, M H P'den, belki C H P'den, AK Parti'den bazı milletvekillerini alıp bir grup oluştururlarsa yeni bir blok oluşturabilirler. Başka küçük partilerle bir araya gelebilirler. E, tabii bugünkü açıklamada dikkat çekici birkaç konu vardı. E, bunlardan bir tanesi İstanbul Sözleşmesi ya da L G B T konusunda çok açık ve net bir duruş sergileyemediler. E, daha doğrusu o bunları e, Türkiye'nin bir gerçeği olarak kabul ettiklerini ve hatta saygı duydukları gibi bir yorum da yaptılar. Bu çok ciddi bir şekilde tartışma konusu olacak. Her iki parti lideri de daha önceki İstanbul Sözleşmesi'nde imzası olan kişiler. O konularda da bir şey söylemiyorlar. Uluslararası düzen ya da yeni dünya düzeni, Great Reset konusu, aşı konusu, Türkiye'nin aktüel tartıştığı konulardan hiçbirisine girmiyorlar. Böyle de siyaset yapmaları çok mümkün değil. Bana kalırsa zamanlaması çok iyi değildi. Bir yandan Boğaziçi'ndeki olayları sahiplenmeye çalıştılar. Bu AK Parti açısından da tabii önemli bir gelişme. Çünkü bunların başarısı AK Parti'nin zaafı şeklinde ortaya çıkabilir. Ama bunların zaafı tekrar AK Parti'deki bir takım kişilerin partiden ayrılması noktasında da eğer gittikleri yer kendilerine güven vermeyecekse onlar için caydırıcı etki yapacaktır. Burada bir yandan C H P'den ayrılanların ortaya koyacakları performans ve bundan sonraki yol haritası, öbür yandan AK Parti'den daha önce ayrılan ama böyle açık bir muhalefete geçmeyen bu iki partinin gösterecekleri performans ve yol haritaları AK Parti üzerindeki etkilerinin seviyesini bize gösterecek. Yani hem iktidar partisi hem de ana muhalefet partisi ciddi bir yol ayrımına gelmiş gözüküyor. En azından böyle bir tartışmanın içinde bulunuyorlar. Bu iki partinin, iktidar ve ana muhalefet partisinin temsil ettiği birlik, içinde bulundukları o ittifak yapısı da parlamentodaki bütün parti gruplarını kapsıyor. Yani bunun içinde İYİ Parti de var, bunun içinde M H P de var, bunun içerisinde hatta grup olmasa bile ya H D P'de var, Saadet Partisi de var. Dolayısıyla bundan sonraki gelişmeler meclisteki bütün grupları yakından etkileyecek. Burada tabii cevabını bekleyen bir diğer soru da, madem grubu olan bütün partilerin bir ittifak içinde yeri var, hatta grubu olmayan Saadet Partisi ve Perinçek'in partisi gibi, o zaman C H P'den ayrılan yeni grubun bu ittifak dengesinde nerede duracağını da görmemiz gerekiyor. Yani parlamentoda iki blok var. Bir de e, Muharrem İnce'nin ortaya çıkmasıyla üçüncü blok e, oluşmuş durumda. E, bunun da parlamento çalışmalarına nasıl yansıyacağını önümüzdeki günlerde görmüş olacağız. Önümüzdeki günler daha hareketli geçeceğe benziyor. Hem ittifaklar açısından hem de yeni siyasi oluşumlar, yeni bölünmeler açısından ilginç bir döneme giriyoruz. Türkiye'de seçim ne zaman olursa olsun, seçime giden süreç hızlandıkça ya da seçim takvimine yaklaştıkça bu siyasi depremin daha sık ve daha can alıcı bir hale geleceğini şimdiden söyleyebiliriz.